Yazıyorum beyefendi. Aktan Apartmanı. Kapı numarası 18. Daire 4. Tamam. Size saat veremiyorum. Akşamüstüne kadar mutlaka gelirler.
Ne tatlı konuşuyorsun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İşinden memnun musun Dilek?
Memnunum. Niye sordun?
Biz de senden çok memnunuz. Yılbaşında Münih'e gidiyoruz annemle.
Söyledin.
Babam oruç tuttuğu için gelemiyor.
Biliyorum.
Bir şey istiyor musun Almanya'dan?
İstemem, sağ ol.
Kaçtı senin bedenin?
Bir şey istemiyorum dedim tertip.
Ayakkabı falan. Kaç numara giyiyorsun?
Tertip sıktın ha.
Peki peki, sıkılma. Öyle güzel şeyler var ki Almanya'da.
Ay bana ne?
Önüne bak hayırsız.
Bakıyorum amca.
Cevap verme öyle patlatırım.
Sus, cevap verme. Aldat babacığım.
Konuşma sen de. Sizinle mi uğraşacağım bütün gün burada ben be? 8 kere 8.
88 amca.
Tüh salak.
Tüh, 64 salak.
Halt. Sen de güzel konuş, büyüklerine çarparım.
Aa Hüseyin abi.
Ha? Hüseyin abi mi?
Geliyor vallahi amca.
Buraya.
Buraya geliyor baba.
Gelsin bakalım neymiş derdi.
Ayşe yengemi falan istersen kır çenesini baba.
Hadi istesin bakalım.
Ama ne yüzsüzmüş bu da.
Dilek sen karışma. Kavga çıkacak şimdi.
Halt. Karışmayın siz sakın lafa. Ben konuşacağım.
Karışma sen tertip, amcam konuşacak.
Merhaba.
He?
Merhaba dedi bize baba.
Duyduk.
Selam yok mu ustam?
Yok.
Niye? Düşman mıyız?
Konuşmuyoruz seninle Hüseyin amca.
Halt. Karışma sen lafa, patlatırım.
Karışma sen tertip, amcam konuşacak.
Hı.
Halt. Sus sen de.
Oh, patlat baba.
Sus tertip.
Sen ne yüzle geldin buraya Hüseyin Efendi?
Ustam sinirlenme, biraz konuşalım. Vallahi o olayda ben yanlış anlaşıldım ya.
Yanlış mı anlaşıldın? Tövbe. Gözümle gördüm seni bizim pencereye el sallarken Hüseyin Efendi.
Ayşe yengeme ne öyle möl gibi bakıp göz kırpıyorsun?
Halt. Ben size lafa karışmayacaksınız demedim mi? Patlatırım.
Patlat amca.
Hı.
Tertip sussana biraz.
Tertibim sabırlı ol. Dur 2 dakika, babanla konuşuyoruz. Küslük olmaz ustam. Biz aynı piyasanın insanlarıyız. Daha ne alışverişimiz olacak bizim seninle.
Git. Git. Uzak dur, istemez.
Benim evime, namusuma dil uzatan adamla hiçbir alışverişim olmaz. Hadi.
Uzak dur Hüseyin amca. Babamın tepesi attı. Patlatacak şimdi.
Patlatın. Büyüktür patlatır. Şuradan şuraya adımımı atmam. Varsa bir hatam özür dilerim.
Tövbe.
Özür diliyor baba.
Sus, duyduk, Dumkov.
Dilerim ustam. Özür de dilerim. Elini de öperim.
Git, git.
Öpsün baba, bırak. O ne elindeki öyle Hüseyin amca?
<laughs> Baklava getirdim size tertibim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Buyur.
İstemem senin baklavanı.
Fıstıklı mı bu Hüseyin amca?
Fıstıklı tertibim. Ağzına layık.
Hı, tatlı tatlı. Dilek de çok sever.
<laughs>